Gün geçmiyor ki Bozseki'den yeni bir yetki almayalım.
Bozseki canavarı bugün bin dört yüz doksan bir ada on dokuz parselde üç yüz metrekarelik yüzde yirmi kırk konut imarlı arsanın tanıtımı için bölgede.
Bugün Bozseki'nin biraz daha farklı bir bölgesindeyiz. Enginkent villalarının ve güneş tarlasının bulunduğu yerdeyiz. Buranın diğer Bozseki'nin bölgelerine göre bazı artıları var. Mesela burada asfalt yol mevcut. Onun dışında elektrikler var ve yerleşim diğer Bozseki'nin kısmına göre biraz daha fazla. Ayrıca ana yola da yakın bir lokasyonda bulunuyor.
Bence en önemli artısı ise bu bölgede yüzde yirmi kırk imarın olması. Bozseki'nin çok büyük bölümünde imar çünkü yüzde on beş otuz.
Daha önce tanıttığımız Bozseki arsalarıyla aslında aynı fiyatta olan, yalnız artı özellikleri bulunan bu arsayı siz de değerlendirebilirsiniz. Bugün de görevimizi yaptık. Canavarımızın karnını doyurduk. Sizler de bölgede arsanız varsa sizler için ücretsiz bir ekspertiz raporu hazırlıyoruz. Bundan yararlanabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz. Hoşça kalın.